Milli Eğitim Bakanlığı eğitim düzeyinin yükselmesi için düğmeye bastı. Bakanlığın önceliği nitelikli öğretmenler. Öğretmen yetiştirme stratejisini yeniden düzenleyen bakanlık, başarısız öğretmenlerin derslere girmesine izin vermeyecek. Yeni düzenlemeye göre öğretmen yetiştirmede sistem ve ortaya çıkan sorunlar ele alındı. Kendini yenilemeyen, yeterli hizmet içi eğitim almayan ve gelişmeleri takip etmeyen öğretmenler nedeniyle öğrencilerin başarılarının düştüğü tespit edildi. Araştırmalarda öğrenci başarısının yüzde ellisinin genetik donanıma, yüzde otuzunun öğretmen niteliğine, geriye kalan yüzde yirmi ise diğer faktörlere bağladığı belirten yetkililer, başarılı öğretmenleri de ödüllendirecek.